Mala Ala Kürdi ismini Iraklı bir, muhtemelen bir tarikat mensubu ama hangi tarikattan olduğunu açıkçası bilmiyorum. Bununla ilgili şey yapacağız, konuşacağız ama ilk önce bir video izleyelim, sonra açıklamasını yapacağız.
فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني. يا رب أنت الشافي اشفيها. علي صوتك قل Allah. لحد الآن شوف صوت ماكو. عسى لحد الآن صوت ماكو. بسم الله الرحمن. يا رب أنت الشافي، افتح لسانك. يا رب أنت الشافي. هذا أخذ أخرس وما يشوف عميان. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا أي الدمار، يا أي مكان عفوا مكان موجود. افتح افتح، يلا قل يا Allah. الله أكبر، الله أكبر. طفي لا تبكي. يلا هذا كم واحد؟ افتح عيونك. هذا كم واحد؟ ما أشوف. شوف واحد ما يعجب افتح جيب الماء. عسى صوتك ان شاء الله ينفتح. أختي العزيزة بس لا تعظمي. وإذا مرضت فهو يشفيني، وإذا مرضت فهو يشفيني، وإذا مرضت فهو يشفيني. يلا أختي علي صوتك حتى نسمع. قل يا Allah.
Ya Allah.
خلينا جماعة نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا. عسى صوت انفتح بس باقي عيونه. شوف زوجي يبكي. اي ما بنخلي نصلي على النبي جماعة. اللهم صل على سيدنا محمد. دقيقة بس عيونك باقي، خلي الزوج يشوف فيه. يلا علي صوتي، لا بس عيوني. شهادة كم واحد يا ربي. دقيقة حتى أجل ربي عيوني انفتح. دقيقة افتح سجدة لله رب، هسه أجل لله رب العالمين. يا Allah أنت الشافي. الله أكبر، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. وجه الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك أحسن الخالقين. الله أكبر. رب العالمين يقول كلا كلا لا تطعه واسجد واقترب. يا Allah أختي افتح قل يا Allah.
Ya Allah.
هذا واحد.
Ya Allah.
أستاذ ليش بكيت؟ ليش هذا دموعي فرحان؟ مبروك هذا استغفر الله. أختي افتح عيونك. هذا كم واحد؟
ما دا أشوف.
احكي احكي.
ما دا أشوف زين.
ما أشوف. الله أكبر. وإذا عسى كلام وإذا مرضت فهو يشفيني، وإذا مرضت فهو يشفيني. أختي افتح عيونك هذا كم واحد؟
واحد.
خلي جماعة. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على.
Şimdi videoyu izlediniz hep beraber. Bu ırak tarafında bilinen bir şifacı olarak biliniyor. Okuduğu ayette Kuran şifadır diyor. Şifa için inmiştir diyor. Kadının kafasına vuruyor. Kadın konuşmaya başlıyor. İşte görmeye başlıyor vesaire. İbretlik bir durum baktığınız zaman kişi bu arada Şafii değil, Hanefi de olmadığı görünüyor. Farklı bir inanıştan geliyor sanırım. Burada tabii ki para da almıyor bu kişi. Öyle söyleniyor. Bu arada kerametin Kur'an'da olduğunu da belirten açıklamaları var. Olaya tabii farklı bir boyuttan bakacağız biz. Şuna bakalım. Eğer bu şekilde olursa herkes bu ayeti okuyarak şifa arayışına girmesi gerek değil mi? Böyle bir durum da yok. İkinci seçenek de şu. Bu adam okuyunca oluyorsa işte burada büyük bir sıkıntı var. Kur'an'ın maksadının dışına çıkmaya maalesef devam ediyor yine günümüzde. Buna dur diyecek maalesef pek kişi de yok. Çok azınlık bir grup var. Bu gibi durumlar genel olarak Orta Doğu'da radikal İslamcılar tarafından çok fazla. Irak, Lübnan, Suriye, Afganistan gibi bölgelerde buna benzer çok olaylar var ve bunlara keramet sahibi deniyor maalesef. Keramet mi? Asla değil. Şeytanı maalesef hafife alıyoruz. Şeytan apaçık bir düşmandır insan için ve çeşitli oyunlarına da görmeye başlamalıyız. Size gelip Allah'ı inkar edip edin demeyeceğine göre şirke bulaştırmak için olmayanı oldu dedirtecek kadar da kurnazdır şeytan. Birçok kişi bu şekilde maalesef. Affedersiniz, şaklabanın teki bunlar. Çeşitli kavimler cin kavimleri ile çalıştığını da bilmeniz gerek. Böyle güçleri var mı? Allah dilerse tabii ki neden olmasın? Çünkü şeytanın da belli bir müddeti var, belli bir süresi var. Bu kişilere asla güvenmeyin. Dilsiz kalın ama imansız kalmayın Müslüman kardeşlerim. Türkiye'de buna benzer tarikatçılar da var. Urfa, Gaziantep gibi bölgelerde bu alanlara dikkat edin. Bunlar size İslam'ı anlatır ama şirkin dibine kadar da öyle bir sürükler ki maalesef göremeyecek kadar da maalesef bizim toplumumuz bu konuda cahil ve kullanılmaya da çok elverişli. Onun için bu adama giden yine Türkler olduğunu da Ben tabii ki araştırmalarım sonucunda görüyorum. Bakın bunlar, tekrar söylüyorum. Bunlar İslam'a, Allah'ın indirmiş olduğu Kur'an'a tamamen aykırı. Size hoş gelebilir, ne güzel işte mucizeler vesaire gibi böyle algılayabilirsiniz. Ama bu gerçekten söylüyorum, şirkin dibidir. Sizi yavaş yavaş şirke çeker, yavaş yavaş da Allah'tan alıkoyar. Allah'ı da yanlış tanımış olursunuz. İslam'ı yaşıyorum dersiniz ama bu adı olmayan İslam'ın ta kendisidir. Akletmenizi umuyorum. Bunun için yine Bakara suresinin 56., 57, 58, 59, 60, 61, 62 burada Hz. Musa'nın durumunu incelerseniz hemen hemen benzer özellikler. Onun kavmi dahi Rabbine danışıyordu, Rabbine soruyordu. Yani Hz. Musa onlara bir şeyler söyledikleri zaman Rabbine sor, Rabbin ne diyor diyordu. Biz maalesef bizim Müslümanlar şu zamankiler maalesef bunu tamamen laf dışı bırakıp kendilerine göre bir din olan ama adı İslam olan ama İslam olmayan bir İslam'ı yaşama gayretine girmişler. Umarım akledilir. Kuran okumaya devam edin. Bu tip şeylerle şeytanın tuzağına düşmeyin.